Selamlar, tekrar hoş geldiniz. Ee, dün şans eseri, yani tesadüfen kanala girdim ve şok oldum çünkü video çok fazla izlenmiş. İnsanlar çok tatlı tatlı yorumlar yapmaya başlamış. Önceki videonun başlığına işte dokuz takipçim olduğunu belirterek bir şey yazmıştım ve herkes işte abone olup ben de işte onuncu oldum, on ikinci oldum falan yazmışlar. Halimi görmeniz lazımdı. Çok mutlu oldum. Böyle herkese gönderiyorum. İşte videom şu kadar izlenmiş, abonelerim artmış falan. Aslında işte bu deprem olaylarından vesaire de e, video yüklememiştim iki haftadır. Öyle olunca etkileşim az olduğu için hani hiç izlenme falan artmamıştır diye düşünüyordum. O yüzden girmedim bile kanala. Ama sonra şans eseri bir baktım. Bayağı <laughs> mutlu oldum. Ee, teşekkür ederim tekrar, gerçekten yorumlarınız çok tatlıydı. Ee, şimdi ders çalışıyorum ve bu teşekkürü yapmak istedim. Ee, özellikle depremin ilk haftasında böyle çok üzüldüm olanlardan dolayı. Ben deprem bölgesinde yaşamıyorum ama yine de e, gündemimiz tamamen oydu ve e, tabii ki çok üzüldük hepimiz. O yüzden ilk hafta doğru düzgün çalışamadım. Hatta şöyle bir şey oldu. Pazar akşamı sanırım deprem o gece oldu. Pazar akşamı oldu. Pazar gece saat dörtte. Ee, o akşam arkadaşımla dedi ki yarın altıda kalkıp ders çalışalım. Evet, kalktık ve bir baktık hani deprem olmuş, her şey çok kötü falan. Öyle olunca çalışamadık. O gün çalışamadık. Sonraki günler işte hava şartlarından dershane iptal oldu. Ee, biz evde çok çalışamadık üzüldüğümüz için falan, böyle kötü bir haftaydı yani o ilk hafta. İkinci haftada biraz daha toparladım ama yine de çok fazla çalışamadım. Dün bir denemeye girdim dershanede. Ee, bugün de bir program yaptım bugünlük. T Y T matematik çalışacağım. Ee, tarihten işte test kitabına belli bir yere kadar belirledim. Oraya kadar konu çalışıp çözeceğim. Ee, T Y T matematikte bir de problemlere bakacağım. Bugün en az birini bitiririm diye düşünüyorum. Şu an neler yazdım aklıma gelmiyor. Tekrar programa bakmam lazım ama şimdilik bu şekilde. Hem böyle teşekkür edeyim dedim hem de artık bir video çekeyim dedim. Çünkü dediğim gibi iki haftadır e, çekemiyordum.
Şimdilik bu kadar. Ben çalışmaya gideyim. Siz de çalışın. Ha bir de evet, konular iptal oldu. Bilmiyorum bizim için iyi mi oldu, kötü mü oldu ama e, yani iyi değerlendirebilirsek ki çok fazla insan varmış, YouTube'da falan da gördüm. Önceden limit türev çalışıp şu an konular iptal olduğu için bayağı bir hüsranda olan ama kimse bilemez böyle bir şey olacağını. O yüzden şartlar ne gerekiyorsa, gerektiriyorsa onu yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Şu an bence çok yorum yapılacak bir şey değil konuların iptal olması. Ee, şimdilik bu kadar dediğim gibi. Tekrar teşekkür ederim. Görüşürüz.